Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Faktöriyel konusuna başlıyoruz. Kitabımızda kaçıncı sayfadayız? 33. sayfada. Faktöriyel konusu permütasyon kombinasyon konularının temelini oluşturur. Bu noktada çok önemli. Hatta bazen faktöriyeli permütasyonun başında anlatırlar. Yani TYT konularında değil de permütasyonun başında temelden bir alırlar. Fakat faktöriyel de aynı bir üslü sayı gibi, köklü sayı gibi aslında bir matematiğin işlemidir. Yani 4 işlemin biraz daha genişletilmiş halidir. Dolayısıyla sadece permütasyon, kombinasyon değil birçok yerde karşımıza çıkar. O yüzden bizler burada da anlatıyoruz. Şimdi faktöriyel kavramı dediğimizde ne gelmeli aklımıza? Arkadaşlar faktöriyel bir sayının kendisinden küçük doğal sayı, doğal sayılar için söylüyoruz. Kendinden küçük 1'e kadar olan doğal sayılarla çarpılmasıdır. Örneğin 5 faktöriyel dediğimizde 5'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı aklımıza gelmeli. Yani 120'dir. 4 faktöriyel 4, 3, 2, 1 yani 24. 3 faktöriyel 3, 2, 1. 2 faktöriyel 2, 1. 1 faktöriyel sadece 1. 0 faktöriyel özel durum, o da 1. Özel durum neden? Yani aslında bunun birçok ispatı vardı. Basit bir ispat yapayım size. Şu kalem tek başına fotoğraf çekeceğiz. Kaç farklı fotoğraf çekebiliriz? Bir tane. Kalem yok. Sıfır fotoğraf, sıfır kalem var. Sıfır nesne var etrafta. Fotoğraf çekeceğiz. Kaç farklı fotoğraf çekebiliriz? Gene bir. Nesne yok ama bir o nesnenin var olmadığını göstermek için gene bir fotoğraf çekilebilir. Biz bunu sıfır tane nesne yan yana bir şekilde yer değiştirebilir olarak düşünebiliriz. Peki 10 faktöriyel nedir? 10'dan 1'e kadar olan sayıların çarpımı mıdır? Evet. Peki biz bunu kullanacak mıyız? Hayır. Burada da şunu öğreteceğiz size. 10 faktöriyel mi diyor? Normalde aklımıza gelmesi gereken 10, 9, 8, 7, nokta nokta 1 ya. Ya arkadaşlar şurası 1'den 9'a kadar olan kısım 9 faktöriyel değil midir? Evet. O zaman ben 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 faktöriyel olarak yazabilirim. Hatta bir adım daha ileriye gidelim. Şurası 8'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı 8 faktöriyeldir. Geriye ne kaldı? 19 kaldı. O zaman ben bunu 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel olarak da yazabilirim. Sizler de hemen notlarınızı alıyorsunuz bu arada. Birazdan kullanacağız. Aynı şey 1'e kadar sürdürülebilir. 10, 9, 8, 7 faktöriyel. Çünkü 7 faktöriyel demek 7'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı demektir. N faktöriyel ne olur bu durumda? N bir düş n eksi 1. İstersen burada faktöriyeli yapıştır ya da n bir düş n eksi 1. Bir tane daha düş n eksi 2. Şimdi faktöriyeli yapıştır, 1'e kadar götürebilirsin. Tamam.
Tamam ama bu adamın çay içmesi lazım, boğazının rahatlaması lazım. Mesela 13 faktöriyel bölü 12 faktöriyel bu durumda ben bunu 13 çarpı 12 faktöriyel olarak yazabilirim. Aşağıda da 12 faktöriyel var. Bunlar sadeleşir. Cevap 13 kalır. Ya da n artı 1 faktöriyel. Bir düş. N artı 1 çarpı n. Bir tane daha düş. N eksi 1. Şimdi faktöriyeli yapıştır. Bölü n eksi 1 faktöriyel. Hop gitti n artı 1 çarpı n. Yani ifadeyi azalttıkça sadeleşecektir. O yüzden bakın aşağıda 12 faktöriyel, yukarıda 13 faktöriyel. Bu buna dönüştürülebilir. Dönüştürdüm, sadeleştirdim. Yukarıda n artı 1, aşağıda n eksi 1. Bu buna dönüştürülebilir. Çünkü içinde n eksi 1 faktöriyeli de barındırıyor. Dönüştürdüm ve sadeleştirdim. Geriye ne kaldı? N artı 1 çarpı n. Peki çok konuştuk. Hadi çalış hoca çalış. Hemen çalışalım. Mesela bu işlemin sonucu kaçtır? Unutmayın. Verilen ifadede sadeleştirmeler yapılacaksa en küçük faktöriyeli tespit edin. 9 mu? Hepsini 9 faktöriyel cinsinden yazın. 10 çarpı 9 faktöriyel. 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel. Bölü 10 çarpı 9 faktöriyel eksi 9 faktöriyel eşittir. Yukarıyı 9 faktöriyel parantezine alalım. Ne kalır? Bir tane 10 kalır. Artı bir de 11 çarpı 10 yani 110 vardır. Bölü. Aşağıyı da 9 faktöriyel parantezine alalım. Ne kalır? 10 eksi 1. Bakın 9 faktöriyeller gitti. 120 bölü 9 aradığımız sonuç oldu. Şimdi bir alttakinde de benzer bir şey yapabilir miyim? Yapabilirim. İlk önce bölme bölme düşünüyorum. Birincide n-1 faktöriyel küçük n faktöriyel büyük. Bunu n çarpı n-1 faktöriyel diye açayım. Hop. Şunlar sadeleşti. Ne kaldı? N. Adım 1. İkinci de bunu n artı 1 çarpı n faktöriyel diye açayım. N faktöriyeller gitti. Ne kaldı? N artı 1. Üçüncü de bunu n artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel diye açayım. N artı 1 faktöriyeller gitti. Ne kaldı? N artı 2 eşittir 15. 3n artı 3 eşittir 15'ten 3n eşittir 12. N eşittir kaç olacaktır? 4. N 4 ise 4'ün karesi artı 4 20 aradığımız sonuç olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Şimdi faktöriyeldeki en gıcık kısma geliyoruz. Yo, bir dakika, en gıcık kısma birazdan geleyim. Kitap elimde. İstediğim kadar yer değiştirebiliyorum. Şimdi şu sorudan başlayalım. 47 faktöriyel sayısının sonunda kaç tane sıfır vardır?
Şimdi çok enteresan bir soru. 47 faktöriyel sayısının sonunda sıfırı nasıl bulabilirim? Oradan başlayalım. Bir düşünelim yani. Kaç tane sıfır vardı? Ha, buldum. 47 faktöriyeli açarken ben 47, 46, 45, 44, 43, 41, 40. Aha, buradan bir tane sıfır gelecek. 30, 20, 10, hepsinden birer sıfır gelecek. Oo, bitmedi ki. Mesela şurada 45 vardı. Bunu da bir çift sayıyla çarptığımda gene sıfır gelir. Tüh ya. Tam dedim ki çok kolay bir yol buldum, olmadı. Ama en azından bir mantık geliştirdim. Olay şu. Bir faktöriyelin içerisinde sıfır sayısını bulmak mı istiyorum? Şöyle olması gerekmez mi? Bu sayıların içinde kaç tane 5 ve 2 çarpanı olduğuna bakarım. Sayının içerisinde diyelim ki 3 tane 5 var, 7 tane 2 var. 3 tane 5 ile 2'yi çarparım, 10, 10, 10 olur. 2'nin kalanları boşuna. Ama ben bu sayının sonuna 3 tane 0 atmış olurum. Öyle değil mi? Yani sayının içerisinde 5 ve 2 çarpanları kadar 0 gelecek. Ama hangisi belirleyecek bunu? 5'ler belirleyecek. Çünkü sayının içerisindeki 5 çarpanları çok daha az miktarda. 2 çarpanlarının sürüsüne bereket. Her iki sayıda 1. Şimdi ben bunu açtığımda diyelim ki 5 üzeri 10 geldi. Bir de 2 üzeri 23 geldi. Buradaki 10 tane 5 ile buradaki 10 tane 2'yi çarparım. Sonuna 10 tane 0 alır. Yani 10 tane 10 çarpanı gelir. Ama kalan ikiler çöpe gider. Beni ilgilendirmez. Bana sonundaki 0 sayısı lazım. O zaman şunu yapıyorum. Bunun içinde kaç tane 5 çarpanı olduğunu bulmam lazım. Bunun içinde 47'yi 5'e bölelim. 9. 45, 40, 35, 35'er 5'er ilerliyor ya. 9 tane 5 çarpanı var. Bu kadar kolay. Ama eğer çıkan sayı 5'ten büyükse bir daha bölüyoruz. 5, 1. Ve çıkan sonuçları topluyoruz. Peki hocam, tamam, sayının sonunda sıfırları bulmak için içindeki 5'leri tespit etmemiz gerekiyor. Bu 5'leri tespit etmek için de 5'e böldük. Neden ikinci defa 5'e böldük? Bunun sebebi de nedir biliyor musunuz? Şu 9 içeride var olan içinde 5 barındıran çarpanlar 40, 35, 30, 25. Ama şu ikinci bir de içerisinde 2 tane 5 bulunduran, iki defa 5'e bölmüş olduk ya, 2 tane 5 bulunduran çarpanlar 25. Dikkat edin, 25 5 çarpı 5'ten oluşuyor. Biz burada ikinci defa 5'e bölerek aslında sayıyı 25'e bölmüş ve içinde 5'ten fazla miktarda olanları ortaya çıkarmış olduk. 25'te fazladan bir tane daha 5 olduğu için cevap 9, 1 daha 10 olacaktır. Mesela 137 faktöriyel sonunda kaç tane sıfır vardır? 137'yi 5'e bölün. 27 yapar. Bir daha 5'e bölün. 5 yapar. Bir daha 5'e bölün. 1 yapar.
3 defa 5'e böldüğümüz şu değer var ya, 125'in içerisinde 3 tane 5 olduğu için yakaladığımız değer. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Tamam, bunu hallettik. Gelelim şu soruya o zaman. 75 faktöriyel artı 37 faktöriyel eksi 13 faktöriyel sonunda kaç sıfır vardır? Yani ilk akla gelen üçündeki sıfır sayısını da bulayım, toplayayım. Öyle değil mi? 75'in sonunda 15, 18 tane vardır. Ama doğrusu o mu? Bir bakalım mı? Mesela 2000'in sonunda kaç tane sıfır vardır? 3. Bunu daha küçük bir sayıyla toplayalım. 50. 2050. Sonunda kaç sıfır var? 1. Bakın, birçok öğrenci şöyle düşünüyor. Eğer bu işlemin sonundaki sıfır sayısını bulmak istiyorsam bunların sıfır sayılarını toplayacağım, bunu da çıkartacağım. Hayır, alakası yok. Çünkü bu mantığa göre burada 3 tane 4 tane sıfır olmalıydı. 3 tane birinde var, bir tane birinde var. Halbuki ne oldu? Bir tane sıfır oluştu. Neden? Çünkü küçük sayının sıfırdan farklı ilk rakamı diğerinin sıfırını iptal etti. Buradaki kural da aynı. Şu 3 sayı mı var? Sizden sıfır sayısını mı istiyor? Direkt küçük sayıya bakın. Büyük sayılarla hiç uğraşmayın. Çünkü küçük sayının sıfırdan farklı ilk rakamı diğerlerinin sıfırlarını iptal edecek. O zaman 13'ü 5'e bölelim. 2. Bu sayının sonunda 2 tane sıfır vardır. Bizim için yeterli cevap olacak. Şimdi gelelim o az önceki konuya. Şimdi diyor ki A, B sayma sayıları 53 faktöriyel A çarpı 3 üzeri B olduğuna göre maksimum B kaçtır? Aslında bize şunu istiyor. 53 faktöriyelin içerisinde kaç tane 3 çarpanı vardır, bunları bul diyor. Az önce 5 çarpanlarını bulmak için 5'e bölmedik mi? Burada da 3'e böleceğiz. O zaman 53'ü 3'e bölelim. Kaç defa var? 17 defa var. Bir daha bölelim. 6 defa var. Bir daha bölelim. 2 defa var. Yok, 6 defa yok. Burada uydurma Vural. 5 defa var. Bir daha bölelim. 1 defa var. 17, 22, 23. Maksimum B'nin alacağı değer kaçtır arkadaşlar? 23'tür. Neden? Ben 53 faktöriyeli 3'e böldüğümde 17 tane 3'ün katı olan sayı buldum. Bir daha 3'e böldüğümde 5 çıktı. Bu şu demektir. 2 defa 3'e bölünen, yani 9'a bölünen 5 tane sayı var. Onlardan da birer tane 3 geldi. Bir daha 3'e böldüm. 3 defa 3'e bölmüş oldum. Bu da 27'ye bölmek demektir. 27'nin katı bir tane sayı var. Bir tane daha 3 oradan fazladan geldi. Toplam, hepsinin toplamı 23 oldu. Tamam, birinciyi hallettik. Gelelim ikinciye. 53 faktöriyel eşittir A çarpı 6 üzeri B. B'nin alacağı en yüksek değer. 53'ü kaça böleceğim?
Birçoğunuzun aklına 6 gelebilir. Hayır. Çünkü 6 3 gibi bir sayı değil. 3 asal bir sayı. Ama 6 bileşik bir sayı. 2 ve 3'ün çarpımından oluşuyor. Yani sadece 6'nın katlarına ihtiyacınız yok. Denklem içerisindeki 2 ve 3 çarpanlarına da ihtiyacınız var. Çünkü bunları da birleştirdiğinizde her biri birer 6 yapacak sizin için. Öyle değil mi? Mesela 6 faktöriyelin içerisinde kaç tane 6 vardır dediğimizde gidip 6'ya bölerseniz cevabı 1 bulacaksınız. Halbuki 6 faktöriyeli açtığımızda 4, 3, 2, 1. Bir 6 buradan gelir, bir 6 da şu ikisinin çarpımından meydana gelir. O yüzden biz hep şunu yaparız. Bileşik sayı veriliyorsa aralarında asal çarpanlarını ayırırız ve büyük olana bakarız. Yani 53'ü yine 3'e böleceğiz. Keşke silmeseydim. 17, 5, 1, 22, 23. Burası da 23 olacaktır. Neden 3'e bölüyoruz da 2'ye bölmüyoruz? Çünkü 2'nin sürüsüne bereket. Önemli olan az miktarda bulunan sayının var olması. 3 daha az bulunuyor. Şimdi orada 2 tane 3 var, 10 tane 2 var. Sen 2 tane 6 elde edebilirsin. Fazla 6 elde edemezsin. Peki tamam, asal sayı da böyle, bileşik sayı da böyle. Ama 27 üzeri b var. Kuvvet sayısı. Burada durum biraz daha farklı. Ne yapacaksınız? Eğer 53 faktöriyel a çarpı 27 üzeri b diyorsa ve b'nin maksimum değerini bulmanızı istiyorsa bunu a çarpı 3 üzeri 3b diye düşünürsünüz. Ve sonra tabandaki sayı artık asal sayı olduğu için 3 mü? 3'lerin sayısını hesaplarsınız. Az önce bulmuştuk 23 tane. Demek ki 3b 23 olacak. 23 3'e bölünür mü? Bölünmez. Ama biz bölelim. 7 küsür bilmem kaç çıkacaktır. Öyle değil mi? Evet. O zaman b için bulacağımız maksimum sonuç burada da 7'dir sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü 27'yi elde etmek için 3 tane 3'e ihtiyacım var. Burada 23 tane 3 var. Ben bunları 3'er 3'er ayırdığımda 7 tane 27 elde edebiliyorum. Geriye 2 tane 3 kalıyor. O 2 tane 3'ü de A sayısının içerisine atabilirim. Vallahi kimse de bana laf edemez. Çünkü bunu çok rahat yapabiliyorum yaptığımda. Unutmayın. Eğer asal sayı verilirse direkt sayıya böleceksiniz. Bileşik sayı verilirse bir asal çarpanlarına ayırıp büyük olana böleceksiniz. Kuvvet sayısı verilirse asal taban şeklinde yazıp üstü değerlendirecek. Ona göre işlem yapacaksınız. Her birinin aslında mantığı anlaşılırsa işlemler o kadar da zor değil arkadaşlar. Ama mantığı anlamazsanız ezberlemek zorunda kalırsınız. O da sıkıntı. Gelelim farklı bir soru tarzına. Şimdi de diyor ki 0 faktöriyel, 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 37 faktöriyel toplamının 15'e bölümünden kalan kaçtır?
Ya kim bu sayıları toplayıp da 15'e bölebilir ki? Bakalım. 0 faktöriyel 1'dir. 1 faktöriyel 1'dir. 2 faktöriyel 2'dir. 3 faktöriyel 6'dır. 4 faktöriyel 24'tür. 5, 24 diyorum Allah'ım yarabbim. 5 faktöriyel 120'dir ve 120 15'e bölünür. O zaman 5 faktöriyel yazmama gerek yok. 6 faktöriyel, 7 faktöriyel bunları da yazmama gerek yok. Neden? Çünkü 15'in çarpanları 3 ve 5. Ve bu çarpanlar 5 faktöriyelden sonraki bütün sayıların içerisinde var. 6 faktörün içinde 3 ve 5 var. 7 faktörün içerisinde 3 ve 5 var. Yani hepsi zaten 15'e kalansız olarak bölünecek. Öyle değil mi? O zaman benim 5 faktöriyelden sonrasına bakmama gerek yok. Daha küçük sayılara, 5 faktöriyelden küçük olan şu sayılara bakmama gerek var. Onları da topladım zaten 34 yapıyor. 15'e bölümünden de kalan kaç olur? Pardon, kalan diyecektik. 4 olur. Anlaştık mı? O zaman bu soru çok daha farklı şekilde sorulabilir mi hocam? Sorulabilir. Mesela şöyle gelebilir. 0 faktöriyel, 2 faktöriyel, 4 faktöriyel, 6 faktöriyel, nokta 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 60 faktöriyel toplamının 40'a bölümünden kalan kaçtır? 40'a bölünen ilk sayıyı bulun. Bölünmez, bölünmez, bölünmez. 6 faktörün içerisinde 5 var, 4 var, 2 var. Çarpımları da 40 yapar. 40'a bölünüyor. O zaman 40'a bölünüyor ve sonrası da 40'a bölünür diyeceksiniz. 6 faktöriyel ve sonrasına bakmanıza gerek kalmayacak. Bizim için önemli olan direkt şu sayılar olacaktır. Evet, A ve B doğal sayı vardır. Tamam. Şimdiden itibaren de faktöriyelle ilgili gelen cins sorular. Bu arada bunlar çoğunluğu çıkmış sorular arkadaşlar. A, B toplamında alabileceği değer. Bir kere bir içler dışlar çarpımı yapalım mı? İçler dışlar çarpımı yaparsak A faktöriyel artı B faktöriyel 57 tane A faktöriyel. Bir tane A faktöriyeli bu tarafa atarsak B faktöriyel eşittir 56 tane A faktöriyel olacaktır. Doğru mu? Doğru. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. 56 tane A faktöriyel. Ne diyeyim A'ya? 1 mi diyeyim? 2 mi diyeyim? Bir kere şöyle bir şey var. Atıyorum 10 faktöriyel neydi? 10 çarpı 9 faktöriyeldi en basitinden. Öyle değil mi? O zaman ben burada B'yi 56 desem 56 faktöriyel eşittir. 56 çarpı 55 faktöriyel olmaz mı? Olur. O zaman A sayısı 55, B sayısı 56, alabileceği en yüksek değer 111'dir A artı B toplamının. Bu bir. Ama sadece bu değil. Verilen 56 sayısı başka ardışık iki sayı şeklinde yazılabiliyor mu? B faktöriyel. 56 7 ile 8'in çarpımıdır. 8 çarpı 7 çarpı A faktöriyel. Bakın gene düşünün.
A'ya 6 derseniz eğer 6 faktöriyel 8, 7, 6 faktöriyel 8 faktöriyeli vermiyor mu? Veriyor. Bu durumda da B'ye 8 dersiniz, A'ya 6 dersiniz. A artı B en düşük 14 çıkacaktır. Gördüğünüz gibi bir sürü ihtimal var ama buradaki sayının ardışık sayıların çarpımı olarak yazılması lazım. Çünkü ardışık sayıların çarpımı olmazsa faktöriyelin bu kuralını ne yapamayız? Kullanamayız. Bu iki. Devam ediyoruz. Şimdiki soru gene güzel bir soru. Şöyle yukarı alalım biraz. Birazdan geliştirme testlerinden de bir iki tane soru göstereceğim size. Güzel soru var. Çıkmış bir soru. ALES'te mi ne çıkmıştı hatta yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir soru. 17 faktöriyel artı 1. X 17 faktöriyel artı 19 olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı asal sayı değeri vardır? Hadi bu aradaki asal sayıları düşünelim. Bir kere x'in alabileceği ilk sayı 17 faktöriyel artı 2. Öyle değil mi? 2. Burası da çift sayı. Çift artı çift çifttir. Asal olamaz. Güzel. Bir sonraki sayıya gelelim. 17 faktöriyel artı 3. X eğer bu değeri alırsa. Aa bakın. Şurada 3 çarpanı yok mu içinde? Mutlaka var. 1, 2, 3'ten 17'ye kadar olan sayıların çarpımı. Bu da 3. 3'ün katı 3'ün katı. O zaman toplamları 3'ün katı olacak. Bu da asal olamaz. 17 faktöriyel artı 4 için de aynı şey geçerli değil mi? Burada mutlaka 4 çarpanı da var. Burada da 4 çarpanı var. Bu da 4'ün katı. Bu da 4'ün katı. O zaman asal sayı çıkmaz ki. 17 faktöriyel artı 5. 17 faktöriyel artı 6. 6'nın katı. 17 faktöriyel artı 7. Her ikisinde de 7 çarpanı var. 7'nin katı. Öyle değil mi? Ta 17 faktöriyel artı 17'ye kadar gelelim. İkisi de 17'nin katı. Asal olamaz toplamları. 17 faktöriyel artı 18. Şimdi bu 9'un katı mı? Evet. Bu da 9'un katı. En basitinden. Evet. Dolayısıyla toplamları 9'un katıdır ve bu aralıkta asal sayı olmaz. Arkadaşlar 200 faktöriyelden 200 faktöriyel artı 200'e kadar asal sayı yoktur. Yani şu arada 200 tane sayı varsa 200'ü de asal değildir. Neden? Ya 200 faktöriyel artı 1'den özür diliyorum. 1'i saymayacağız. 200 faktöriyel artı 1'in asal olma ihtimali var. 200 faktöriyel artı 2'den itibaren başlayacağız. 200 faktöriyel artı 200'e kadar hiçbirinin asal olma ihtimali yok. Neden? Hep ortak paranteze alınabiliyor. O yüzden sayılar büyüdükçe asal sayılar arasındaki mesafelerde ne yapıyor? Açılıyor. Buna da dikkat edelim. Ve geldik son sorumuza ama ondan sonra geliştirme testinden de bir iki soru göstereceğim hemen size. 11 faktöriyel artı 12 faktöriyel x olduğuna göre 12 faktöriyel eksi 11 faktöriyel x cinsinden değeri. Öncelikle 11 faktöriyellerimiz ortak. Şunu 11 faktöriyel diyelim. Şuna da 12 çarpı 11 faktöriyel diyelim. Ve x olsun. 12 tane burada, bir tane burada, 13 tane 11 faktöriyel x'e eşit. Bu elimizde.
Şimdi gelelim diğer tarafa. Buranın x cinsinden değerini mi istiyor? 12 çarpı 11 faktöriyel eksi 11 faktöriyel. 12 taneden bir tane çıkar. 11 tane 11 faktöriyel. Şimdi ben bunun x cinsinden değerini nasıl bulacağım? Çok kolay. Dikkat edin. 11 faktöriyel ile 13'ün çarpımı x değil mi? 13'ü buraya bölü olarak atın. Demek ki 11 faktöriyel x bölü 13. 11 x bölü 13 olacaktır. Aradığımız cevap bu olur sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi geliştirme testimize bakalım. Tabi sayfa 33'e geldik. Buradan itibaren geliştirme testlerini siz çözeceksiniz. Ama ve lakin ben de biraz ilerleyebilmem lazım. Şu soruyu çözeyim birazdan size. Şu soru güzel. Hoppa. Özellikle birebir ösym tarzı soruları çözün. Niye yapamıyorum bazen gerçekten de başaramıyorum bu işi ben. Evet, şimdi oldu. Evet, şu kutulu soruyu mutlaka çözün. Yani bazılarını size bırakacağım çünkü soru var arkadaşlar. Güzel, zor soru var. Ama hoşunuza gidecek soru var. Onu da söyleyeyim. Benim o az önce söylediğim soru. Evet, şu soru. Çıkmış bir soru çünkü benzeri yine sorulmuş bir soru. X sayısı, Y sayısı, Z sayısı. Büyükten küçüğe doğru sıralamanızı istiyor bu sayıları. Şimdi hepsinde ortak olarak dikkat ederseniz 4 faktöriyel, 5 faktöriyel, 6 faktöriyel. Hepsinde ortak olarak 4 faktöriyeller var. 4 faktöriyeli buradan ayırdığımda 1 kalır, buradan ayırdığımda 5 kalır, buradan ayırdığımda 30 kalır. Ya mantığa bak. Burada da hepsinde 7 faktöriyeller ortak. 7 faktöriyeli buradan ayırdığımda 1 kalır, buradan ayırdığımda 8 kalır, buradan ayırdığımda 9 çarpı 8 72 kalır. Yani 4 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel hepsinde ortak. 4 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel dışında burada 72 var. Burada 40 var, burada 30 var. Dolayısıyla en büyük sayı x, sonra y, sonra z. Anladınız mı? Sayıları birbiriyle kıyaslayarak bir şeyler bulmaktansa bu mantığı kullanmanızda fayda var. Şu soruyu da hemen söyleyelim. Toplamı bir gerçel sayı belirttiğine göre. Unutmayın, faktöriyel ifadeleri doğal sayı olmak zorunda. 0 veya 0'dan büyük olmak zorunda. Dolayısıyla 8 eksi x büyük eşittir 0 olacak. X eksi 2 de büyük eşittir 0 olacak. Yani 8 büyük eşittir x. Şuna bakarsanız da x büyük eşittir 2'den hop işte size x'in alacağı değerler. Hemen bir tane daha çözmek istiyorum. Şöyle aşağı doğru gidelim. Pardon. İlk önce şöyle kalem elimize alalım. Buna geçelim.
Evet, şu soruyu, şu kutulu soruyu dayanamıyorum çünkü güzel bir soru. Yukarıdaki kutulara ardışık 5 pozitif tam sayının faktöriyelleri rastgele yazılıyor. Kutulara yazılan sayılar ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Bir tanesi tek, 4 tanesi çifttir. Şimdi bakın, ardışık 5 tane sayının faktöriyeli. Normalde 0 faktöriyel ve 1 faktöriyel 1'dir. Bundan sonraki tüm faktöriyeller çifttir. 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel. Burada diyor ki bir tanesi tek, 4 tanesi çift. O zaman bunlardan biri 1 faktöriyel, biri 2 faktöriyel, 3, 4, 5. Bitti. Başka bir ihtimal yok. 0 faktöriyel olamaz mı? 0 faktöriyel olsaydı 0 faktöriyelin yanında 1 faktöriyel de gelmek zorunda. Ardışık 5 tane dediği için 2 tanesi tek olurdu. Şimdi sayılardan biri tek, 4 tanesi çift. 2 numaralı kutu 5'e bölünüyor. 5'e bölünen sadece bu var. Demek ki 2 numaralı kutu 5 faktöriyel. 4 numaralı kutu yalnızca 1'e tam bölünüyor. 5 numaralı kutu 1 faktöriyel. Tamam. 3 ve 4 numaralı kutularda sayıların çarpımının 2 katı 1 numarada yazılı. Şimdi bakın geriye kalan sayı var. 2, 6, 12. Şimdi, pardon 24. Şimdi şu ikisinin çarpımının 2 katı bu değil mi? Evet. O zaman 3 ve 4 numaralı kutulardaki sayıların çarpımının 2 katı 1 numaralı kutuda yazılı. Demek ki buradaki de 4 faktöriyel. Buna göre 3 ve 4 numaralı kutulardaki sayıların oranı 2 faktöriyel 3 faktöriyel oranları ya 2 bölü 6 ya da 6 bölü 2 yani 3 olabilir diyoruz. Bundan sonra geliştirme testlerinin kalanları size ait. Mutlaka ve mutlaka hepsini çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Faktöriyeller önemli bir konudur, unutmayın. Faktöriyel hesabını permütasyonda da yine kullanacağız.